Bu film mi daha tehlikeli yoksa şu an elimizde bulunan Kütüb-i Sitte mi diye bir soru var. Ya Allah'tan korkun Kütüb-i Sitte. Yani bunu söyleyen kişi bir kere bu gece sabaha kadar tebliğ etsin. Kütüb-i Sitte'ye nasıl laf söyleyebiliyorsunuz? Allah'tan korkun ya. Hadis kitaplarına nasıl laf söyleyebiliyorsunuz? İnsan Allah'tan korkar. kısım böyle kendini bilmezler. Bazı yanlış hadisleri alıyorlar. ikide bir onları şey yapıyorlar. Sizin hadis dediğiniz bu. Ahirette sizi cehennemde yanarken gördüğümüz zaman bir alkışlayacağız. O zaman göreceksiniz. Bir Müslüman asla hadis düşmanı olamaz. Kütübüs'te de yanlış hadis yok mu? Tabii ki var. E biz size Kur'an ayetlerinde yanlış me mealler verildiğini göstermiyor muyuz? Ama o hadislerin çok büyük bir bölümü doğru hadistir. Kötü bir şey diye nasıl siz karşı çıkabilirsiniz? Ya? Öyle saçmalık olur mu? Buna sürekli anlatıyoruz kitap ve hikmet, kitap ve hikmet diye. Allahü Teala peygamberimize kitap ve hikmet indirmiş. Kitap bu. Peki hikmet ne? 21. asırda yaşayan senin de hikmeti bilme mecburiyetin var. Hikmet ne? Söyleyin bakayım bana. Ya şu sağda solda kendini bilmez insanların saçmalıklarına nasıl kendinizi kaptırabiliyorsunuz? İnsan Allah'tan korkar. Peygamberimiz sanki şey bostan korkuluğu olarak geldi. Ya falanca yerde bilmem şu kitabı yazan bir adamın kitabını büyük bir alırsınız hayatından bir takım örnekler alırsınız da koskoca Allah'ın peygamberi ile ilgili onun hayatını anlatan kitaplara ya efendim kütüb de bilmem ne bir Müslüman bunu söyleyemez. Bunu söyle kim söylemişse sabah haber terbiyesiz. Böyle saçmalık olmaz. Evet onlar da yanlış hadisler yok mu? Tabii ki var. Ama onların çok büyük bir bölümü sahih hadiste doludur. Aksi takdirde biz hikmeti nereden öğreneceğiz? Yani hikmet Kur'an-ı Kerim'den çıkarılmış doğru hükümlerdir. İşte onlar bize Peygamberimizin sünneti olarak gelmiştir. Yani acayip bir şey. Dün birisi gelmiş, şimdi biz kitap ve sünnet bütünlüğünü ortaya koyduğu, koyunca herkesin elinden şeyler alınıyor. Yani hadise karşı çıkanların elinden de imkanları alınıyor. Hadisi esas alıp Kur'an'ı bir kenara koyanların da elinden imkanları alınıyor. Dün gelmiş adam Diyor ki, dedi ki sen uyarmak için geldim. Ya, hoş geldin, sefa geldin, Tukayet, adını aldım, bir kağıt koydum önüme. Adam da adını yazdım, buyurun dedim. Dedi işte sen bu kitap ve hikmet diyorsun, evet. Ben demiyorum, Kur'an-ı Kerim söyledi. Hikmetle ilgili söylediğin yanlış. Tamam, neden? Bu kadar, benimkisi bu kadar Allah Allah. Ya niye yanlış söylesene? Peki doğrusunu söyle. Çok özür dilerim, bilseydim böyle diyecektin gelmezdim. Ya bu... Bu ne böyle? Sonra ben onu tanıyan kişilere telefon açtım. İsmini söylesem, birçoğunuz tanırsınız ama söylemeyeceğim. Tanıyan kişilere telefon açtım. Ya bu adam geldi böyle yaptı. Dediler hocam bu adam bulduğu bütün hadisleri esas alırdı. Ne kadar yanlış olursa olsun hiç önemli değil. Ama siz kitap ve hikmet dediniz. Kur'an sünnet bütünlüğü deyince bu adamın elindeki bütün kozları aldınız. Bu adam da açıkta kaldı.